Herkese selamlar, ben Burak. Çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün tam ihtiyacını yüze yönelik bir web sitesi buldum. Bu web sitesinden bahsetmek istiyorum sizlere. Aslında benim de bir ihtiyacımdı. İnternette araştırırken bulduğum bir web sitesi. Kesinlikle sponsor değil. Tamamen kendi deneyimlediğim şekliyle ve memnun kaldığım şekliyle size aktarmak için bu videoyu çekme gereksinimi duydum. Şu şekilde bahsedeyim size. Biliyorsunuz ki teknoloji ve teknolojik ürünler çok hızlı ilerliyor, çok hızlı gelişiyor. Fakat biz kurdan dolayı bu hıza bir türlü yetişemiyoruz. Atıyorum kısıtlı bir bütçemiz var. Alacağımız ürün belli fakat o ürünü almadan denemek istiyoruz. İşte burada kiralarsın.com araya giriyor. Giriyorsunuz web sitesine. Atıyorum kafanızda ne var? Oculus Quest 2 alacaksınız mesela. Öncesinde deneyimlemek istiyorsunuz. Web sitesine giriyorsunuz. Ürünü alıyorsunuz. Bir haftalık, bir aylık ya da 3 aylık olarak kiralayıp önce deneyimleyip ondan sonra gidip ürününüzü alabilirsiniz. Bence çok güzel bir sistem ve fiyatları çok uygun. İçerisinde birçok kategori barındırıyor. Hoparlör, akıllı saat, akıllı ev, hobi, eğlence, kamera, telefon, oyuncak, bebek bakımı, aksesuarlar, kişisel bakım gibi birçok kategoride ürünleri mevcut. Birçok benzer site var. Kendi rakipleri arasında araştırdığım kadarıyla gerçekten fiyatları çok uygun ve evinize kadar getiriyorlar. Ürün kiralamanız bittiğinde evinize gelip sizden teslim oluyorlar. Alacağınız ürün değil de merak ettiğiniz bir üründür. Deneyimlemek istiyorsunuzdur. Bütçeniz yetmiyordur. Ya da atıyorum alacağınız ürün ya da deneyimlemek istediğiniz ürün 7-8 bin lira diyelim. Siz sadece, tamamen örnek bu fiyat. Siz sadece bu ürüne 7-8 bin lira değil bir haftalık 400-300 lira gibi bir rakam ödeyerek sahip oluyorsunuz ve deniyorsunuz. Kiraladığınız ürünün %80'i sigorta güvencesinde. Bu yüzden gönül rahatlığıyla da kullanabiliyorsunuz. Hatta size birazdan sistemden de bahsedeceğim. Tamamen şu şekilde ilerliyor. Ürününüzü seçtiniz. Haftalık, bir aylık ya da 3 aylık olarak seçeneklerden seçiyorsunuz. Sepetinize atıyorsunuz. Adres bilgilerinizi ve kişisel bilgilerinizi giriyorsunuz. Daha sonrasında satın al diyerek hangi gün belirlendiyse tarih olarak o günde gelip sizin kapınıza teslim ediliyor. Öncelikle sistemi rahat anlayabilmeniz için hem bir kiralama yapmak istiyorum. Giriş yaptıktan sonra bu şekilde bir web sitesi karşılıyor sizi. Daha sonra burada zaten ne demiş? Teknolojiye erişmenin en kolay yolu. Kiralamak istediğin ürünü seç. Özel kurye adresine teslim etsin. Belirlediğin süre içinde kullan ve özel kurye evinden teslim alsın. Gerçekten de bu şekilde çalışıyorlar. Yani eksiksiz diyebilirim. Yani özellikle ilk kiralamamda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Kategorileri gezelim isterseniz beraber sırayla. Mesela hoparlör kategorisinde JBL'in, Harman Kardon'u belki kullanmak istersiniz ya da deneyimlemek istersiniz. Bu şekilde ürünleri var. Akıllı saat bölümünde Apple Watch'lar var. Watch 7 var hatta son nesil. Belki almak isteyen vardır. Öncesinde deneyimleyebilirsiniz buradan kiralayarak. Akıllı ev bölümünde Apple TV, iRobot, projeksiyonlar, hava temizleyicileri, süpürge ürünleri, her çeşit ürün var diyebilirim aslında. Ve şu ürün favorim. Dediğim gibi bu arada %80 hasar güvencesiyle alıyorsunuz. Yani korumalı olarak geliyor size. Depozito ve ek masraf yok. Yani size çıkabilecek ek bir masraf yok. Dediğim gibi de burada bir hafta, bir ay ve 3 ay şeklinde kiralama yapabiliyorsunuz. Öncelikle bir ürün kiralayarak size baştan sona nasıl olduğunu göstermek istiyorum sistemin. Bir akıllı saat kiralayalım. Hem incelemesini yaparız. Watch 7 45 mm'yi bir hafta kiralayalım mesela. Buradan seçim yapıyorsunuz. Bir hafta 7 Haziran Salı diyor. Yani önümüzdeki Salı günü teslim. Kirala diyoruz. Sepetimize atacak şimdi. Evet, sepetimize geldi. Ücretsiz teslimat zaten. Ödeme kısmına geçiş yapıyoruz. Adresimiz çıktı. Evet, bir ürün fiyatı bu. Devam et diyoruz burada. Kart bilgilerimizi giriyoruz. Kart bilgilerimizi girdikten sonra mesafeli satış sözleşmesi ve kiralama sözleşmesini kabul edip Ödeme yap diyoruz. Kiralamamız tamamlanıyor. Siparişinizi aldık. Cihazınızı güvenli bir şekilde sizinle buluşturmak için bilgilerinizi doğrulamamız ve Findeks sorgulaması yapmamız gerekiyor diyor. Ufak bir Findeks sorgulaması yapıyor. Buna gelen SMS'e onay verdiğiniz zaman halledebiliyorsunuz. Bu şekilde sistem, ürününüzü seçiyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz. Bir sorgulama yapılıyor. Sorgulamadan sonra ürün kapınıza teslim ediliyor. Tamamen bundan ibaret bir sistem. Daha sonra kiralamamız bittiği tarihte de gelip kapınızdan alıyorlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Şimdiden kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.